Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrar şimdi burada diyeceksiniz ki bu vatandaş ne yapıyor? Şimdi burada biz odunumuz var. Buna biz korafa yığdığımız için koraf odunu diyoruz. Bunu biz daha önceden yapmıştık. Bu şekilde istifini yapmıştık ama yalnızca bunlar kuruduğu zaman böyle yönü ileri doğru geliyor. Bunu tekrar açmasın diye şimdi biz bunu biraz böyle ileri doğru biraz daha bu şekilde ileri götürterek daha sonra şu tahtalarla ben bunun durmasını kuruyunca, çünkü bu aşağı çöküyor, çöktüğü zaman da göçüyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi belki bu elimdekini merak edebilirsiniz. Ama bu buna has bir şey değil. Sıradan ben buraya bunu yakıştırdığım için bu malzemeyi kullandım. Biraz ağır yani, yoruyor insan ama yapacak bir şey yok. Evet, bu bu kadar yeterli olur.
Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrar bunları ileri gelmesin diye, gün geçtikçe bunlar kuruyor çünkü, ileri gelmesin diye mecburen bunlara bir tane destek atmamız gerekiyor. O yüzden bu tahtadan yararlanacağız. Çünkü bu yarın bir gün göçtüğü zaman bize tekrar ikinci bir iş oluyor. Vakitsiz zaman o da başka türlü bizi sıkıntıya sokuyor. O yüzden mecburen şimdi önlemini almamız gerekiyor. Evet. Şu birinci tahtamız. İkinci olarak da buraya tekrar şimdi bir malzeme daha getirip onu ilave edeceğiz. Yani kısaca bugünkü işlemimizi bu şekilde tamamlamış olacağız. Bugün bunlarla uğraşıyoruz. Yani bu şekilde. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için. Biz böyle devam edeceğiz. Size saygıyla selamlıyorum. Gün içerisindeki işlerinizde de hepinize kolaylıklar diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Evet. Şimdi tekrar herkese selamünaleyküm. Sizi bugün mıstıkla tanıştırayım. Bu daha süt buzağımız. Çok güzel ama çok hareketli. Daha küpeler bile dün vuruldu. Gel. Gel. Oğlum ama çok tatlı. Bugün de size bunu paylaştırayım dedim. Ne ettin? Gel, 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 gel. Gel be. Ama daha işte yeni olduğu için daha bu 15-20 günlük bir buzağı, korkuyor çünkü. Daha böyle yani çok bizlere alışamadı. Hep süt, hep yiyecek gözetliyor. Ama ben bunu çok seviyorum. Biz bundan güreş bile ederiz. Tamam, tamam, gel, sakin ol, gel. Gel. Gel be. Gel be. Ne etti? Gel. Yanıma gel, gel. Evet, şimdi o güneşi gördüğü için güneşe doğru yöneldi. Gel, yanıma gel, gel. Gel be. Gel kızım gel. Gel yavrum gel. Gel be.
Evet, güneş olduğu zaman buzağlarımız bundan faydalanıyorlar. Bu onlar için tabii ki de güzel bir hal oluyor. O yüzden ben de sizlerle onu paylaşmak istedim. Onlar için tabii bu çok güzel bir şey şu an için. Şöyle. Ne ettin oğlum sen? Bunların ikisi de erkek. İkisi de çok güzel. Şimdi bu şekilde süt buzağları çok küçük zamanlarında böyle koşmayı çok severler. Yani hele bir de güneş olduğu zaman, şimdi baharın ilk zamanları gibi ya, güneş olduğu için o güneşi görünce hemen bunu değerlendiriyorlar. Biraz video bazen güneşe karşı gibi oluyor. Çekimde azıcık tam net görüntü olmayabilir ama mecburen buzağları göstermek için size o şekilde videoyu çekmek zorunda gibi kalıyorum. Gel. Gel sen gel. Evet arkadaşlar. Bunlar da buzağlarımız bu şekilde. Bunlar gelsinler. Biz tekrar işlerimize bakalım. Şimdilik bugünlük videomuzu bu şekilde kapatmış olalım. Daha sonra yine bunları size gösteririm. İyi günler herkese. Teşekkürler.